Cümleten selamünaleyküm herkese, hayırlı günler. Mobile Legends'ta yine yeniliklerin ardı arkası kesilmiyor. Test serverına yeni yama notları gelmiş. Hadi onları incelemeye geçelim. Tabii ki de geçmeden önce dostum klasiktir artık aşağıdan bir abone olmayı, bir like atmayı unutma. Desteklerin önemli. O zaman hadi yama notlarını incelemeye geçelim. Let's go. İlk olarak orijinal serverda göstermek istediğim bir şey var. Ondan sonra yama notlarına doğru geçeriz. Konu ejder taşı, yani babasının hayrına getirmedi neticede Moonton. Şu şekilde göstereyim. Mağaza, özel eşyalar kısmında görmüş olduğunuz gibi bir tane ejder taşı üç yüz elli elmas. Yani ilerleyen zamanlarda muhtemelen diğer renklerde buraya gelecektir. Yani bir kostümde dört renk olduğunu farz edersek, bazılarının hatta iki ejder taşı olduğunu farz edersek, yani <laughs> şimdi geçelim bir sonraki yeniliğimize. Promosyon karnavalı etkinliği. Buradan ne yapıyorduk? Görevleri yapıyorduk ve promosyon elması kasıyorduk. Aşağı yukarı sekiz yüz promosyon elmasına kadar buradan sadece görevleri yaparak biriktirebiliyorduk. Bu kısmı neden anlatıyorum? Zaten hepimiz büyük ihtimalle görmüşüzdür. Yani bazı arkadaşlarımız biriktiriyor. Yükleme yapamadığından dolayı bu promosyon elmaslarını kullanamıyor. Yükleme yapamayacak olan arkadaşlarımız bana özelden Instagram'dan yazarlarsa I D ve sunucu numaralarını hesaplarına elmas yollayabilirim. Tabii ki de bu mevlalar yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz gibi mevlalar değil. beş, on beş, yirmi, otuz gibi elmaslar. Yani neticede diğer türlü elmas yollasam zaten çok büyük bir aşağı yukarı bana girdisi <laughs> olacaktır. O bakımdan hani yollayabileceğim elmaslar beş, on beş, yirmi beş, otuz elmas gibi mevlalar olacaktır. Yani yükleyemeyecek olanlar Instagram'dan yazarlarsa sevindirirler. Çorbada bizim de az çok bir tuzumuz olsun değil mi? Ve gelelim sonunda yama notlarına ne uzattık ve kusura bakmayınız. Başta onlardan da bir küçük bahsetmem lazımdı. Neticede bir emek var. O promosyon elmasları biriktiriliyor. Ama ve lakin hani elmas yüklenemediği için harcanamıyordu. O bakımdan ben de en azından beni izleyenler için böyle bir iyilik yapayım dedim. Çorbada birazcık da olsa bizim de tuzumuz bulunsun. Gelelim artık yama notlarına. İlk önce İngilizcelerine bakalım, ondan sonra Türkçeleştirilmiş hallerine bakarız. Sonra bir buff getirmişler. Bu arada tatlı bir buff gibi gözüküyor. Sonra Harley'e bir buff getirmişler. Bu Harley'in ikinci buff'ı bu arada. Gloo'ya bir nerf getirmişler. Bu sürpriz oldu baya. Şimdi gelelim savaş alanı düzenlemelerine bakalım neler yapmışlar. Ee, Guardian Helmer. Burada bir düzenleme var. Bakacağız. Hepsini tek tek Türkçeleştirip ekstra olarak bakacağız. Demon Hunter Sword. Burada bir buff getirmişler. Demek istiyor. Yine bakarız. Ve son olarak Rose Gold Meteor'a da bir düzenleme getirmişler. İngilizceleri bu şekildeydi. Hadi hepsini tek tek Türkçeleştirip artık bakalım. Yama notlarında düzenleme getirilen ilk karakterle başlayalım. Yeni karakterimiz Sora. Buff getirmişler. Sora'nın çift form mekaniğini daha da iyileştirdik. Suikastçı stili artık daha fazla hareket kabiliyetine Tank stili üstün kontrol yeteneği sunuyor şeklinde bir açıklama var. Beceri birin bekleme süresi beş ile dört saniyeden beş saniye sabitlenmiş. Beceri ikinin bekleme süresi sekiz ile yedi saniye arasındayken artık sekiz saniye sabitlenmiş. Ultisine gelecek olursak yetenek ayarlaması gök gürültüsüne yükselmek için sola kaydırın. Ardından yakındaki düşmanlara yüz kırk ile iki yüz arası artı toplam fiziksel saldırının yüzde ellisi fiziksel hasar veren üç yıldırım çağırın şeklinde bir açıklaması var. Hemen bir bakalım aşağı taraftaki açıklamaya. Ultimate ikinci aşama. Beceri optimizasyonu, orayı okuyamıyorum kusura bakmayınız, bayağı bir İngilizce. Heaven Wrath ve Storm Brint vuruş menzili Sora'yı kapsayacak şekilde genişletildi. Kendisi fırtına bağı artık beş vuruşu yavaşça gerçekleştirir ancak her biri düşmanları kısa süreliğine sersemletir şeklinde bir açıklama var. Ultinin ikinci aşaması da bayağı fena olmuş. Yani her vuruşu düşmanı sersemletmesi ne demektir? Oyun içerisinde gelin bir Sora'yı bir hızlıca deneyelim. Yeni karakter tekrardan hem de bir görmüş oluruz. Oyun içerisinde Sora cidden eğlenceli karakterlerden bir tanesi. Birinci skill'le bir başlayalım. Gayet güzel. İkinci skill'le başlayalım. Bu arada itemsiz haliyle bile bu kadar büyük hasar vurması saçma. Bu arada ultinin etrafındaki sağ ve sola kaydırma ikonları daha öncelerden yoktu. İlk olarak sağa kaydırarak bir başlayalım. Bu arada gördüğünüz gibi sağa kaydırdığınızda farklı bir renk, sola kaydırdığınızda farklı bir renk çıkıyor artık. Suikastçı modu için sola kaydırmanız gerekiyor. Birinci skill ile başlayalım. İleriye doğru atılıyor. İkincisi tetikleniyor. İki defa ileriye doğru atılabiliyor. Moonton ne yapıyorsun kardeşim sen? Hayır olsun inşallah. Bu karakter ne? Bekleme süresi yok diyelim. Tekrardan ulti formuna girelim. Acaba ben mi yanlış yaptım bir şeyi? İleri doğru atıldık ve geriye doğru çıkabiliyoruz. Wow. Birinci skillini atalım. Adama çatır çutur vurduk ve ultisi. Tak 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 tak. Bu arada bir şey diyeyim mi? Bu karakter orijinal server'a geldiğinde ortalığı zıbam zıbam. Bekleme süresi yok diyelim. Tekrardan şu hayvan formuna girelim. Bu arada görmüş olduğunuz gibi hayvan formuna girdiğinde ekstra olarak can kazandı. Pow pow pow. İleriye doğru atılıyor. Allah'tan bu ikinci kere tetiklenmiyor ama ve lakin ultisini her seferinde attığında adam bir küçük sersemletme yiyor. Yani şu anda bu karakter cidden absürt derecede bence güçlü olmuş. Yani hayvan formunda ayrı güçlü, suikastçı formunda ayrı bir güçlü. Bu arada normal formundayken ileri doğru atıldığınızda görmüş olduğunuz gibi ikinci skill'i tetiklenmiyor ve en uzun duvarlardan, yani en kalın duvarlardan dahi geçebiliyor ikinci skill'i. Şimdi şu şekilde göstereyim.
Yani normalde şu aradan çoğu karakter geçemiyor. İkinci skilline baktığımızda suikastçı formunda bu ne ya? Girdi çıktı ne? Her karaktere Lancelot Joy gibi bir mekanik eklemek zorunda değilsiniz yani. Ya bilmiyorum, bazen cidden değişik oluyor. Tak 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 tak. Bir de hasara bak ya. Çarda item yok, item. İtem yokken dört levelde bu kadar hasar bence fazla. Yeni karakterimiz Sora da bu şekildeydi. Yorumlarınızı aşağıya belirtmeyi unutmayınız. İnşallah yakın zamanda test serverında dahi olsa nerf yemeye başlar bu karakter. Yama notlarındaki gelelim bir sonraki karakterimize. Harley daha önce bildiğiniz gibi saldırı hızı buff'ı almıştı test serverı tarafında. Bakalım ne yapmışlar. Harley'in oyunun ortasından sonuna kadar olan ani hasar verimliliği arttırıldı. Beceri birin kart atma hızı biraz arttırıldı şeklinde bir açıklama var. Hemen oyuna girip bakalım. İlk olarak Harley'de merak ettiğim şeylerden bir tanesi geçen haftaki yamada düz vuruşları arttıkça saldırı hızı artıyordu. Şu şekilde göstereyim. Evet, hala duruyor. Alt tarafta görmüş olduğunuz gibi düz vuruş attığımız anda pasif tetikleniyor ve saldırı hızı arttırıldı diyor. Şu anda item yok Harley'in üzerinde ve on yüke ulaştığında patur kütür vurmaya başlıyor. Şimdi gelelim bizi ilgilendiren tarafa, nedir? Birinci skill'in kart atım hızı arttırıldı diyordu. Görmüş olduğunuz gibi evet, kart atım hızı arttırılmış. Acaba yakın zamanda cidden Harley yeni bir kostüm mü geliyor? Şimdi bununla beraber wow! Aşağı tarafta pasifi görmüşsünüzdür herhalde. Saldırı hızı arttırıldı. Yani adama kart çarptırdıkça ekstra olarak saldırı hızı kazanıyorsunuz. Monto ne yapıyorsun brocum sen? <laughs> Yenilenen Harley cidden çok güçlü olmuş. Hem saldırı hızı hem kartların daha hızlı atması hem adama çarptırdığınız kart kadar ekstra olarak saldırı hızı kazanmanız, o da çok güzel. Bir bakalım. Evet, canavarlarda da işe yarıyor. Yenilenen Harley cidden güzel olmuş. Yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayınız. Özellikle de Harley main'ler. Şimdi gelelim artık yama notlarındaki son karakterimiz Gloo'ya. Ondan sonra savaş alanı ayarlamaları yani itemlere bakacağız. Gloo'daki önceki ayarlamalar geri alındı. Beceri birin vuruşlardan H P yenilenmesi yüzde iki buçuk ile yüzde altı arasındayken artık yüzde iki buçuk ile yüzde beş arasına çekmişler. Geçen yamada bunun arttırıldığından bahsetmiştim. Anladığım kadarıyla bu artış fazla gelmiş H P yenilemesi, bunu bir tık düşürmüşler gibi gözüküyor. Şimdi gelelim Gloo'ya oyun içerisinde bakmaya. Şöyle bir bakalım. Birinci skillinden elde edilen can iki yüz kırk dört her seferinde. Wow, bayağı fazla bu arada. Bence fazla yani. Normalde bu geçen haftaki yamada muhtemelen her seferinde üç yüz cana yakın bir can yenileniyordu. Bu hafta iki yüz kırk dörde kadar çekmişler. Birinci skill'in tek seferde iki yüz kırk dört can yenilemesi Birazcık bence fazla gibi. Gelelim yama notlarındaki item düzenlemelerine bakmaya. İlk olarak gardiyan kaskıyla başlıyoruz. Bu ekipmanın ani hasar üzerindeki etkisi H P yenileme özelliğiyle daha uyumlu olacak şekilde yeniden düzenledik. İyileşme azaltma etkilerinin etkisini göz önünde bulundurarak bu etkinin son oyun değerini arttırdık şeklinde bir açıklama mevcut. Tek bir olayda beş yüzden fazla hasar alındığında bu miktarın ötesindeki aşırı hasar yirmi artı yüzde sıfır nokta iki maksimum H P oranında azalır. Değişiyor bu. Tek bir olayda beş yüzden fazla hasar alındığında bu miktarın ötesindeki aşırı hasardan yirmi artı yüzde sıfır nokta üç toplam H P oranında H P kurtarılır şeklinde bir açıklama mevcut. Bu gardiyan kaskına bir hızlıca bakalım alt itemlerde neler değişmiş. Gardiyan miğferi tarafına baktığımızda alt itemler değişmemiş. Ben değişir diye beklemiştim açıkçası. Yama notlarındaki bir sonraki itemimiz ise İblis Avcısı Kılıcı. Özelliklerinden yüzde sekizlik bir can çalması kaldırılmış, yeni etki getirmişler. Temel saldırılar yüzde iki can çalma sağlar, yerine artık her temel saldırı on artı dört çarpı kahraman seviyesi H P'yi yeniler ve bir saldırı etkisi olarak sayılır denmiş. İblis Avcısı kılıcına bir bakalım değişiklik var mı? Şimdi gelelim canavar avcısı kılıcına şöyle bir bakmaya. Hala duruyor vampir çekici. E burada yüzde sekizlik can çalma var. Ama ve lakin itemin bütününe gelince görmüş olduğunuz gibi yüzde sekizlik can çalma yok. Pasifi daha demin okuduğum gibi. Muhtemelen bunun item alt tarafı değişecektir yakın zamanda. Yani şuradaki itemi kaldırırlar ya bunu şu şekilde direkten şu iki item basamağından bir item basamağına çıkartırlar ya da şuradaki itemi değiştirirler gibime geliyor. Hala şu alt tarafı güncellememişler bence. Tabii ki de bu onaylanırsa, yani muhtemelen haftaya onaylanmazsa e, canavar avcısı kılıcındaki düzenlemeleri geri aldık derler. Eğer onaylanırsa muhtemelen alt taraftaki itemleri değiştirirler. Gelelim yama notlarındaki son itemimiz Rose Gold Meteor. Bu sarı büyü direnci veren item var ya, o. Yani Rose Gold Meteor'un bizdeki çevrilmişi farklı. Neyse gelelim ne yapmışlar ona bakalım. Özelliklerindeki fiziksel saldırısını kırktan otuza çekmişler. İlginç. Benzersiz pasif ejderha pulu değişmiş. Her yüzde bir can çalma hibrit savunmayı bir arttırır. Değişmiş. Her dört ekstra fiziksel saldırı artar bire göre hibrit savunma. Bu nasıl bir açıklama olmuş? Rose Gold Meteor'a gelin normal yerden bir bakalım. Oradan detaylıca inceleriz. Gelelim itemi Türkçe bir biçimde incelemeye. Midas'ın kılıcı. Rose Gold Meteor'u Midas'ın kılıcı diye Mobile Legends Türkiye tarafı nasıl çevirdi çok merak ediyorum. Geçelim bakalım özelliklerinde neler değişmiş. Artı otuz fiziksel saldırı, artı yüzde yirmi saldırı hızı, artı yüzde on can çalma.
Eşsiz pasif tarafına gelelim. Ejder Pulu. Sahip olunan her dört ekstra fiziksel saldırı hibrit savunmayı bir arttırır. Çevresi tam olarak buymuş. elli ile sınırlıdır ve savaşçı olmayan kahramanlardan bu etki yarıya düşer. Eşsiz pasif hayat çizgisi canını yüzde otuzun altına düşürecek bir hasar aldığında yüz yirmi çarpı kahraman seviyesi hasar emebilen bir kalkan ile üç saniye içerisinde hızla azalan yüzde elli hareket hızı kazandırır. Bu etkinin altmış saniye bekleme süresi vardır. Bu geçen pasif ile aynı. Bizi ilgilendiren taraf yukarısı. İlginç bir pasif olmuş. Her dört ekstra fiziksel saldırı için bir savunma arttırıyor. İlginç bir iteme dönüştürülmüş. Yorumlarınız nelerdir bu item hakkında aşağıda belirtmeyi unutmayınız. Yeni pasifi daha mı iyi, daha mı kötü? Orijinal serverdaki yenilikler, test serverındaki yama notları da bu şekildeydi. Yenilikler hakkındaki yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayınız. Destekleriniz önemli. Neden mi abi hep yorum istiyorsun diyorsunuz? Biliyorum. Cevabı şu şekilde: ne kadar çok yorum, video o şekilde öne çıkıyor. Tabii ki de spam şeklinde değil, mantıklı yorumlar şeklinde öne çıkabiliyor video. Ve bununla beraber tabii ki de bir abone olmayı, bir like atmayı ve videoyu hype'lamayı lütfen unutmayınız. Destekleriniz önemli. Kendinize dikkat eyleyiniz. Allah'a emanetsiniz. Sayonara.